Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte xmeye televizyona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Cihaz TV'ye yakın ise HDMI bağlayıp izleyebilirsiniz ama TV'de XMEye'nin uyumlu olması lazım, yoksa izleme imkanına sahip olmayacaksınız. Yani burada örnek veriyorum, televizyonda XMeye uygulaması bulunuyorsa direkt olarak oradan açıp izleme imkanına sahip olacaksınız kameranızı. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer Android TV kullanıyorsanız XMEye'yi direkt olarak Google Play Store'dan bulup işte kendi kullanmış olduğunuz oturum bilgileriyle televizyonunuza ne diyelim uyumlu sağladıktan sonra bağlantıyı da gerçekleştirebileceksiniz. Yani burada aslında geniş olarak kamera görüntülerini televizyonunuzda bakma fırsatı yakalayacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.